Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Balkon dolusu çiçekle yine hep birlikteyiz arkadaşlar. Bahar gelince arkadaşlar çiçekler coşuyor gördüğünüz gibi. Okalisler, kalanşolarımız, yani birçok çiçeğimiz hepsi aynı anda maşallah bahar gelince açtılar. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız e, soruyorlar okalisleriniz nasıl bu kadar çok, nasıl bu kadar çoğalttınız diye. Ben bunları kış aylarında biliyorsunuz nadasa yatırıyorum. O zaman saksı değişimlerini de yapıyorum. E, soğanlı bir bitki okalisis. O yüzden e, çok daha güzel oluyor. Ben okalislerimizi asla içeri almıyorum. Hep balkonda bırakıyorum ve kış boyu dinleniyorlar. Sularını vermeye devam ediyorum. Bu şekilde de baharda e, okalislerim çok daha güzel çıkıyor arkadaşlar. Kesinlikle içeri almıyorum. Hep balkonda tutuyorum. Okalislerim ben bu şekilde bakıyorum. Tabii herkesin bakma yöntemi de farklı arkadaşlar. Benim okalislerimi görüyorsunuz böyle dolu dolu, bol çiçekli. Bu şekilde yapıyorum. Tabii herkesin bakım şekli farklıdır. Bu arada arkadaşlar yılan kaktüsümüz de güneşi görünce açtı. Gördüğünüz gibi rengi de muhteşem bir renk. Böyle nar çiçeği. Yanında da yakut kolyelerimizi de görüyorsunuz. Dolu dolu. Güneşi görünce çok güzel açmaya başladılar. Güneşi çok seviyor yakut kolyeleri. Yakut kolyelerinden buraya da diktim. Böyle sarksın diye. Yine yılan kaktüsümüz. Gayet güzel. Sardunyalarımız da öyle çok güzel açtılar. Güneşi çok seviyor sardunyalar. Maşallah üstleri hep tomurcuk. Kalanşomuzun rengi muhteşem. Nar çiçeği gibi böyle sarı, sarılıklar var içinde. Arkadaşlar biliyorsunuz, kanalımı takip eden arkadaşlar biliyordur. Ee, Aralık, Şubat gibi karanfillerimizi yenilemiştik biz. O zaman ben hepsini böyle tazelemiştim, yeniden dikmiştim. Ee, gördüğünüz gibi uçları çok güzel bir şekilde tomurcuklandı. Eğer bir aksilik çıkmazsa bir haftaya kadar veya bir buçuk haftaya kadar, belki daha erken açma olasılıkları var. Çok güzel, bakın nasıl taze taze oldu her yeri.
Nasıl güzelsiniz ya. Sarı sarı. Bakın bu da uzağı, uzayıp sarkan bir çiçeğimiz. Bu da çok güzel. Yakut kolyesi ve tespiler o kadar güzel geliştiler ki ben bile inanamıyorum. beş santimlik saksılar içinde almıştım. Miniciklerdi. Şimdi e, o kadar güzel ürediler ki hem çiçeklenmeye başladılar. Taneleri iri iri. Yani uzadıkça başka yerlere de dikebiliriz arkadaşlar saksılarımızı. Bunlar da benim aranjmanlarım, sukulent aranjmanlarım. Yapraktan ürettiğim sukulentler var içinde genelde. Bu iki saksıya aranjman yaptım. Ve baharla birlikte o kadar güzel geliştiler ki ben bile inanamadım yani. Yapraktan da üretiyorum. Bazen minik alıp diktiklerim de oldu beş santim içinde. E, bayağı bir durdular, büyümediler böyle. Sonra ben bunların hepsini bir saksıya topladım. E, çiçek, sukulent toprağı içindeki her şeysi var, torfu, farklı şeyleri. Yani o kadar güzel büyüyorlar ki bir de baharda çok güzel büyüyor sukulentler. Bence e, sukulentin en sevdiği aylar sonbahar, ilkbahar. Serin havaları çok seviyorlar. Ne çok soğuk olacak, ne çok e, sıcak olacak. Direkt sıcağa da maruz bırakmayacağız sukulentlerimizi. Bu şekilde e, çok güzel oluyorlar. Diri diri oluyorlar hatta. Yapraklarını koparıp yanlarını koyduğumuzda bebekler veriyorlar. Ne bileyim çiçeklerini kestiğimizde güzel gelişiyorlar. Bol çiçek veriyorlar. Nasıl siz e, seviyorsanız. Kimisi çiçekli seviyor. Kimisi böyle çiçeklerini alıp kendi ana gövdelerini görmeyi seviyor. Bu şekilde yani. Bakın nasıl güzel, renkli renkli her yeri. Jelibonlar, farklı türler, eleganslar, graptolar. İçinde bir, bir o kadar çok farklı şeyler var ki. Bu benim tüylü pulvinitam. Geçen sene çok güzeldi. Maalesef e, sıcaklardan dolayı kaybettim. Şimdi burada büyütmeye çalışıyorum şu gördüğünüz ön taraftaki. Bunlar da bebekler. Yapraktan ürettiğimiz, daha doğrusu yanına koyup kendilerinin çıktığı. Sukulentler o kadar vefalılar ki bir yapraktan bile size bir sürü bebek veriyorlar.
Şunların tatlılığına bakın arkadaşlar. Minik minik yaprakların ucundan bebek vermişler. Sukulentlerin büyüdüğünü görmek bile insana huzur veriyor arkadaşlar. Şimdi bunları yerine alalım şöyle. Çünkü burayı çok seviyorlar. Sabah güneşi alıyor burası. E, çiçeklerin gölgesi de öğleden sonra vurduğu için yarı gölge yerde oluyor. Çok seviyorlar burayı. Çiçekler nereyi seviyorsa orayı konumlandırıyorum <laughs> arkadaşlar. Artık çiçeklere göre gidiyoruz. beş santimlik saksılarda bile olsa arkadaşlar böyle güzel sukulentler yetiştirmenizi isterim. Öyle çiçek yetiştirmek insana huzur ve mutluluk verir. Kanalımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Yepyeni bir videoda da sizlerle birlikte oluruz inşallah. Hoşça kalın.